Herkese merhaba. Bugün etrafımızdaki dünyayı şekillendiren ama çoğu zaman hiç fark etmediğimiz o görünmez gücü, yani basıncı konuşacağız. Yani mutfaktaki basit bir aletten tutun da saatinizi çalıştıran o inanılmaz teknolojiye kadar basıncın sırlarını gelin hep birlikte çözelim. O zaman hadi hemen başlayalım. İşte de her gün karşılaştığımız aslında çok basit bir bulmacayla dalalım. Cevap çok bariz gibi duruyor, değil mi? Ama aslında bu sorunun arkasında yatan fizik, sandığımızdan çok daha temel bir prensibi, bugünkü analizimizin de anahtarını saklıyor. Bakın, işin sırrı sadece ne kadar kuvvet uyguladığınızda değil. Asıl olay, o kuvveti ne kadar geniş bir alana yaydığınızda. Bıçağın o keskin tarafı var ya, işte o bütün kuvveti minicik bir noktada toplayıp muazzam bir basınç yaratıyor. Ama bıçağın sırtı e, aynı kuvveti çok daha geniş bir alana yaydığı için neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Bu prensip aslında hayatımızın her yerinde. Mesela dağcıların kullandığı kramponlar basıncı arttırarak buza tutunmalarını sağlıyor. Kar ayakkabıları ise tam tersini yapıyor. Basıncı azaltarak kara batmalarını engelliyor. Hatta o yollarda gördüğümüz devasa kamyonların neden o kadar çok tekerleği olduğunu da işte yine bu denge açıklıyor. Peki, şimdi gelin bu örneklerin arkasındaki temel bilime bir bakalım. Fizikteki tanımı aslında çok net. Basınç dediğimiz şey, bir yüzeye dik olarak etki eden kuvvetin o yüzeyin alanına bölünmesiyle ortaya çıkan değerdir. İşte bütün her şeyi yöneten o meşhur formül de tam olarak bu. Bir F kuvveti var, bu kuvvet belirli bir A yüzey alanına uygulanıyor ve bu ikisinin oranı da bize basıncı yani P'yi veriyor. Yani en kritik nokta şu. Eğer alanı küçültürseniz aynı kuvvetle bile basıncı inanılmaz derecede artırırsınız. İşte o keskin bıçağın ya da iğnenin bütün sırrı bu kadar basit aslında. Hızlıca bilimsel tarafına da bakalım. Bu üç bileşeni ölçerken kullandığımız birimler de bunlar. Basınç için Pascal, kuvvet için Newton ve yüzey alanı için de metrekare. Peki bu prensip her şey için aynı şekilde mi işliyor? İşte şimdi katılar ve sıvılar arasındaki o ilginç farkı görmek için bir sonraki adıma geçiyoruz. Şimdi katıların mantığı çok basit. Bir katıya bir yönden bastırdığınız zaman o da kuvveti dosdoğru ileriye, yani aynı doğrultuyla iletiyor. Çekiçle çivi örneği bunu mükemmel anlatıyor. Çekicin bütün kuvveti çivinin o minicik sivri ucunda toplanıyor ve ortaya duvara yetecek kadar inanılmaz bir basınç çıkıyor. Ama sıvılara gelince işler tamamen değişiyor, katılardan çok farklılar. Onlar akışkan oldukları için içinde bulundukları kabın sadece dibine değil, her bir noktasına, her yöne doğru basınç uygularlar.
Sıvıların basınç altında nasıl davrandığını bu görsel çok net bir şekilde özetliyor. Bakın, su sadece aşağı doğru değil, yanlara hatta her yöne doğru basınç uyguluyor. Ve sıvılarda kural çok basit. Ne kadar derine inerseniz basınç da o kadar artar. İşte bu yüzden dalgıçlar derine indikçe üzerlerindeki o ezici baskıyı çok daha fazla hissederler. Tamam, temel konuları anladık ama basıncın içinde inanılmaz, hatta neredeyse sihirli diyebileceğimiz bir sır saklı. Şöyle bir düşünün. Ya size basıncın bildiğimiz elektriği üretebileceğini söylesem, sadece mekanik bir etki olarak düşündüğümüz basıncın işte böyle bambaşka, inanılmaz bir yüzü daha var. Bu büyüleyici olayı ta bin sekiz yüz seksen yılında Pierre ve Jacques Curie kardeşler keşfetmiş. Bazı kristalleri alıp sıkıştırdıklarında bir voltaj, yani elektrik ürettiklerini fark etmişler. Adına da Yunanca'da sıkıştırmak anlamına gelen piezo kelimesinden yola çıkarak piezoelektrik etki demişler. İşte prensip tam olarak iş başında. Kristali sıkıştırıyorsunuz ve karşılığında elektrik alıyorsunuz. Bu kadar basit ama bir o kadar da etkileyici, değil mi? Peki basit mekaniklerden tutun da elektrik üreten kristallere kadar bu görünmez kuvveti biz gündelik hayatımızda nasıl kullanıyoruz? Sonuç şu ki basınç kavramını anlamak aslında her gün kullandığımız sayısız teknolojiyi tasarlamanın da anahtarı. O çakmağınızdaki küçük kıvılcımdan tutun, mutfak tartınızın hassasiyetine, hatta kol saatinizin o düzenli tiktaklarına kadar her şeyin arkasında o küçücük kristallerin sıkıştırılması yatıyor. Yani kısacası bu basit fizik prensibi, karda batmadan yürümemizi sağlayan en temel araçlardan en modern teknolojilere kadar aslında her şeyi birbirine bağlıyor. Gördüğünüz gibi basınç, temel bir kuvvet olmanın çok ötesinde, içinde keşfedilmeyi bekleyen bir sürü potansiyel barındırıyor. Bu gücü gelecekte nasıl kullanacağımız ise tamamen bizim hayal gücümüze kalmış. İzlediğiniz için teşekkürler.